Hanımlar dikkat! İlkbahar ayağınıza geldi. Halı, kilim, yolluk, paspas kenarına, halı flex kenarına. <laughs> Selamlar dostlar. Köyboy kanalına hoş geldiniz. Ben Ümit. Bu da ilkbahar. <laughs> Koyunları otlatmak için farklı bir yere geldim bugün. Farklı yerden kastım şöyle göstereyim. Normalde şu dağın üstüne çıkıyorduk. Bugün yamaçlarda gezeceğim. Çünkü buraya uzun süredir gelmiyorum. Başka sürü de gelmiyor. Yani yetişen otlar eksilmiyorlar. Yani daha uzun boylu olurlar diye geldim. Nitekim de öyle. Ortam çok güzel. Biraz yürüyeceğim, etrafı göstereceğim size. Bu açık alan dışında şu üst taraflardaydım az önce. Orada geldi aslında video çekmek aklıma. Şimdi biraz oraya doğru yürüyeceğim. Koyunlar buradan bir yere gitmezler arkadaşlar. Nasıl gitmezler? Ezberledikleri birkaç yer var. Oralara uğruyorlar. Mesela bu düzlük, şu yanda bir düzlük daha var. Bu ağaçların arkasında. Oraya geçiyorlar. Bir de şurada var. Bu üçü arasında dönerler. Sonra yukarıya vururlar. O yüzden rahatım koyun konusunda. Hani bir yere giderler mi gitmezler mi diye şey yapmıyorum. Korkmuyorum. Biraz yürüyeceğiz şöyle sizinle. Etrafın güzelliklerini evinizin içine getirmeyi planlıyorum. Hayırlısıyla. Şöyle bir yol verin gençler. Aferin size. Buranın şeyini çok seviyorum arkadaşlar. Bizim burada düzlük ya da ağaçsız alan çok fazla. Hani köyde değil aslında, yörede. Köyümüzde ağaçlı alan çok fazla. Çok şükür. Buraya girince bir ormanda olduğunu anlıyor insan. Öyle yani sade bodur ağaçlar, bodur çalılar olunca çok bir orman hissiyatı vermiyor. Burada bu ağaçların bedenini görünce gerçekten hakikaten bir ormana girdiğinizi anlıyorsunuz. Bu da hoşuma gidiyor. Yani her yörede olmayan şey sevilir ya. Bizim burası o açıdan özel. Seviyorum buraya hayvan getirmeyi. Kötü tarafı hayvanlar bu ağaçların içinde zapt etmek zor oluyor. Yani her yeri göremiyorsunuz. Birbirlerini de göremiyorlar. Sürü bölünebiliyor dikkat etmezseniz. Şöyle. Burada neler varmış. Şimdi arkadaşlar diyeceksiniz ki bu otlar niye böyle büyük? Koyunlar neden bunları yememiş hiç? Muhtemelen demeyecektiniz. Ben konuyu buraya getirebilmek için <laughs> şimdi uydurdum bunu. <laughs> Arkadaşlar bunlara biz gavur pancarı diyoruz. Çok zehirli bir bitki. Koyunlar falan hiç yemiyor bunu. Kesinlikle ağızlarını bile vurmuyorlar. Bunu yiyebilen sadece bir böcek gördüm. O da şu an uyanmamıştır büyük ihtimalle. Havalar biraz daha ısınınca çıkıyor ortaya. Çünkü o uyandığı zaman şuralarda şöyle kesikler görüyorsunuz. İşte buradan bir giriyor, dalıyor. Kıt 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 buraya kadar yiyor. Şuradan dalıyor öyle. Yapraklarını yiyor. Zehirli ama biz bunu yiyoruz. Nasıl yiyoruz arkadaşlar?
Düdüklü tencerede bayağı bir pişirildikten sonra yenebiliyor. Yani düzgün pişirmezseniz şey yapabiliyor. Acı tadı geliyor yani. Düzgün pişirilmesi gerekiyor ve ekşi bir tadı var. Düzgün piştikten sonra çok hoş bir ekşiliği var. Ekşili diyorlar, hatta pancar ekşilisi diyorlar. Gavur pancarı dedikleri için buna. Hoş bir yemek. Aa, böcek uyanmış. Bakın bahsettiğim kıt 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 olayı burada gerçekleşmiş. Yemiş burayı. Bir tek de kendisi yiyebiliyor. Gözünü toprak doyursun. <laughs> Bu kadar otu. Böyle arkadaşlar, normalde zehirli ama çok faydalı olduğunu söylüyorlar. Yani bilimsel olarak neye faydası vardır, nedir, ne değildir o konuda çok bir bilgim yok ama sindirim sistemine faydası var. Onu biliyorum. Onun dışında bu yetiştiği zaman Kilis'ten çok fazla insan gelip bundan topluyor. Böyle evin çevresinde bir bakıyorum yabancı biri falan filan. Tabi biraz hoşuma gitmiyor bu durum. O kadar eve yaklaşmaları. Tanımadığım insanlar neticede. Niye geldiklerini bilemiyorsunuz. Pancar topluyor mu ayağına? Burada keşif de yapabilir. Vesaire. Ve şey de evimin dibine kadar gelmeleri de biraz rahatsız ediyor beni. Her yerde var bu çünkü. Bir tek benim evimin dibinde değil. Ve herhangi burada dağlardan birine çıksalar bir sürü bulurlar. O açıdan eğer Kilis'te olup da izleyenler varsa pancar toplamaya gelirseniz evime çok yaklaşmayın arkadaşlar. Bakın en son kafayı kıracağım, böyle saldırgan bir köpek yetiştireceğim. Ondan sonra onu anlatacaksınız derdinizi, haberiniz olsun. Burada da bitki tanıtımına devam edelim. Bu bitkiye de biz nünnük diyoruz arkadaşlar. Yani köyde nünnük deniyor. Gerçek ismi nedir? Literatürde nasıl geçer? Hiçbir fikrim yok. Ben bunun şeyini seviyordum küçükken. Şimdi yapmıyorum çiçeklere kıyamadığım için. Böyle sopayla buna çok sert vurduğunuzda kopuyor. Şey gibi oluyor, kılıç. Böyle sopayı kılıç olarak hayal edip bunları düşman olarak hayal edip böyle kellelerini uçuruyordum küçükken. <laughs> Buralarda gezerken. Allah, çocuk her yerde şey buluyor ya, oynayacak bir şey buluyor. Düşündüm de çok keyifli bir oyun, düşünsenize. Yani evde bir çocuğun yaratamayacağı bir ortam. Şurada bir sürü düşman var. Al kılıcını dal. <laughs> Bu kadar büyük alanı, bu kadar imkanı evinizde sağlayamazsınız çocuğunuza böyle bilgisayar oyunlarıyla falan. Böyle gayet iyiymiş. Benim hayal gücüm iyiymiş aslında ya. Neyse. Bunların da sevdiğim yanı şu arkadaşlar. Hem görsel olarak göğüs hizasında çok güzel bir görüntü oluşturuyorlar. Şöyle baktığınız zaman. Bunları canlı gözle görmenizi istiyorum. Aslında böyle kamerayla tam olarak aktaramıyor insan bu güzellikleri. Canlı çok daha başka bir hissi var, hissiyatı var. Bunların sevdiğim yanına gelince birincisi çok güzel görünüyorlar ve göğüs hizasındalar. Ayrı bir şeyi yaratıyorlar. İkincisi şu yeşil kökleri var ya arkadaşlar. Koyunlar bunları şu anda yemezler. Şu an hani bunlardan çok daha lezzetli bir sürü ot olduğu için yerlerde onları yiyorlar. Ama gün geliyor, devran dönüyor, bu otlar kuruduğu zaman bunun kurumuş halini daha çok seviyorlar. Yani dağdaki otlar bitince bunları yemeye başlıyorlar. Güzel oluyor yani, böyle tam çayırın kuruduğu zamanlar ek bir takviye oluyor.
Çünkü bizim şey sıkıntımız oluyor arkadaşlar, hani kafama göre işte çıkayım şurası mera ben orada otlatayım diye bir şey yok. Nerede otlak var, nerede otlar bitiyor onlara dikkat ediyoruz. Yani her çıktığınız zaman koyunların doyacağını bildiğiniz bir yere gitmeniz gerekiyor. O açıdan iyi oluyor. Ben bunlardan bayağı faydalanıyorum yani. Burada neyimiz var? Burada bir alıç ağacımız var. Alıç ağacını neden seviyorum? Çünkü bütün ağaçları seviyorum. Neden alıç ağacını ekstra seviyorum? Çocukluğumda hani alıcı ilk defa yediğimde şeydi. Annemler zeytin toplamaya giderdi. Kuzenim vardı o zaman, Gülfer abla, eğer izliyorsa buradan ona çok çok selam olsun. Bana, ben küçük çocuktum o zaman, evde kalırdım. Alıç getirirdi cebinde. O açıdan alıcın şeyi benim için değeri vardır. Yani çocukluğumda bir yeri vardır. Ayrıca alıç da şimdi olmuyor. Kışa yakın oluyor. Daha da çok güzel oluyor. Böyle toplayıp yiyerek geziyoruz. Ve çok dikenli. Yazın böyle elime falan diken battığında hani iğneyle çıkarmak gerekiyor ya onu. Dağda da böyle yanımızda iğne olmadığı için ben bunun dikenlerini kullanıyorum. O açıdan çok iyi. Meyvesi çok güzel. Öyle bir de her yerde çalı çalı, koyu yeşil, koyu yeşil, hep böyle meşe çalıları. Arada böyle farklı ağaçlar görmek de insanı mutlu ediyor. Koyunlarımız hala aynı yerinde bu arada, enteresan bir şekilde. Ben başlarında değilim ya. <laughs> Ondan öyle, ben başlarında olsam beni sinirlendirmek için her şeyi yaparlar. Neden? Çünkü neden olmasın? Şimdi biraz daha yürüyelim. Şöyle neler varmış buralarda. Burayı çok seviyorum arkadaşlar, dediğim gibi hani yukarıdan daha çok seviyorum ama burada koyun daha zor zapt ediliyor. O açıdan biraz işimi zorlaştırıyor ama olsun. Ha bir de burada bize doğanın müthiş bir hediyesi. Şu arkadaşlar. Bu gördüğünüz bitki yonca. Yem bitkisi yani. Yani bunu millet ekip parayla satıyor. Bizim meramızda çıkıyor. Meramızda yetişiyor. O açıdan çok şanslıyız. Yani hayvancılık yapmayıp ne yapacaksın bu köyde? <laughs> Bu kadar avantajın içinde. Şöyle gene güzel farklı renk bir çift çiçek buldum. Onları da çekeyim. Bir de şey çiçekler vardı. Onlardan burada var mı bilmiyorum. Yarısı mavi yarısı beyaz, böyle 3-4 yaprağı var. Görürsem göstereceğim. Hah, buldum. Bunları çok seviyorum ama keşke daha büyük olsalar. Bakın şöyle. Şöyle netlemiyor. Hah. Yarısı mavi, yarısı beyaz. Hepsi böyle arkadaşlar. Yani bir tanesi falan değil. Sanırım biri arıyor.
Neyse arkadaşlar, devam edelim. Şeyi unutuyorum her seferinde, benim hatam. Kayda girdiğimde uçak modunu almayı falan unutuyorum. Dolayısıyla böyle mesaj sesleri vesaire çıkabiliyor videoda. Şöyle biraz derinlere girelim. Belki biraz domuz izi buluruz. Böyle gizemli bir hava yaratmaya çalışıyorum ama <laughs> domuz izi burada olan bir şey arkadaşlar. Domuz izinden kastım, domuzlar kazıyorlar buraları. Ya da bazen yatak yapıyorlar böyle çalıların içine. Onlardan da bulabilirsek 10 numara 5 yıldız olur gibi geliyor bana. Şöyle bakalım. Burada herhangi bir iz görünmüyor. Girelim içlere doğru. Hayır, iz yok. Buralarda gezmemişler son dönemde. Gerçi neden gezsinler? Burada şu anda bir yiyecek yok. Hah, bakın ne buldum. Papatya. <laughs> Bunlar daha çoğalacaklar arkadaşlar. Papatyanın tam mevsimi değil şu anda. Biraz daha havalar ısınınca papatyalar çoğalıyor. Her yer papatya doluyor. Çok güzel görünüyor. İşte böyle arkadaşlar. Bakın şöyle gözünüzün alabildiği her yer bahar, her yer güzellik. Ya düşünsenize, iş yeriniz, burası benim ofisim. İş yeriniz böyle. Sonra işte neden köye göçtün, neden bilmem ne. Neden göçmeyeyim? Neden hayvancılık yapmayayım? Şöyle güzel bir yerde düşünsenize ya, akşama kadar burada çalışıyorsunuz. Çalışmak dediğim de böyle koyunlarla laflayıp köpeklerle şakalaşıp geçiyor zaman. <laughs> Çalışmak dediğim de o, elbette zor tarafları da oluyor ama genel olarak masa başı hiçbir işe değişmem bunu. Neyse arkadaşlar. Evet, evlerinize baharı getirdiğimiz, ilkbaharı, ekranlarınızı oksijen doldurduğumuz, sizleri karantinadan çıkarıp Suriye sınırında Kilis'in bir köyünde bu dağlarda gezdirdiğimiz bir videonun daha sonuna geldik. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın.